Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Puki, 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 Puki Parkta ne yapıyor? Puki, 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 Puki gelsene yanıma.
Aa, Başak gelmiş.
Puki, seni çok özledim.
Aa, nerelerdeydin, neler yaptın?
Bütün şehirleri dolaştım Puki. Bir sürü yeni arkadaş edindim, bir sürü parka gittim, her yerde yeni şarkılar söyledim.
Aa,
Şimdi de buraya, bu parka seninle şarkılar söylemeye geldim.
aa, yaşasın! Seninle şarkılar söyleyeceğiz. Aa, peki o elindeki gitar niye o kadar küçük?
<laughs> Çünkü bu bir gitar değil, bu ukulele Puki.
Aa, pukulele.
<laughs> Hayır, pukulele değil. U, K, L, L.
Aa,
Telli bir çalgı ama gitar değil.
ukulele.
Evet.
Aa, ne kadar da değişik bir ismi var. Ne demek acaba ukulele?
Ukulele, Hawaii dilinde zıplayan pire demek.
Oo, neden? Ukulele zıplıyor mu? Aa.
<laughs> Ukulele zıplamıyor ama parmaklarımız ukuleleyi çalarken zıp zıp zıplayan pireler gibi böyle hızlı hızlı. <laughs>
Çok güzelmiş anlamı. Ukuleleyi çok sevdim Başak. Bana çalar mısın? Ben de sana şarkı söyleyerek eşlik etmek isterim.
Tabii ki.
Hani geçen geldiğinde pireyle ilgili bir şarkı çalmıştın. Onu tekrar çalar mısın? Birlikte söyleyelim.
Hadi söyleyelim.
Aa, tamam.
Zıpla zıpla dur pirecikler, salla salla dur pirecikler, dön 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 dur pirecikler, dön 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 dur. Zıpla zıpla dur pirecikler, salla salla dur pirecikler, dön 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 dur pirecikler, dön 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 dur. Zıpla zıpla dur pirecikler, salla salla dur pirecikler, dön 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 dur pirecikler, dön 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 dur.
Şimdi birdenbire dona kal pirecikler. <laughs> Çok güzeldi şarkımız.
Evet, çok da uyumlu söyledik.
Aa, evet. Aa, biliyor musun? Buraya geçen gün aslan gelmişti. O da arkadaşı zebrayla zıt olmalarına rağmen çok uyumlulardı.
Ha.
Aklıma onların uyumu geldi. Zıtlıkların uyumu.
Zıt mı? Yani sen zıtlıkların ne demek olduğunu biliyor musun?
Aa, evet evet. Zıt demek bir şeyin tam karşıt anlamlısı demek. Anlamının tam tersi yani.
Hmm.
İnce, kalın gibi.
Evet, tıpkı ukulelenin telleri gibi. İnce tel, kalın tel.
Aa, aa evet.
<laughs>
Aa. <laughs> Aa Başak, e, aklıma bir fikir geldi. Ben sana zıt anlamlarla ilgili kelimeler söyleyeyim. Sen de onların şarkılarını yap. Ve hem öğrenelim hem oynayalım, ne dersin?
Harika bir fikir. Anlat bakalım nasıl oynayacağız?
Aa, şimdi ben sana zıt anlamlı iki kelime söyleyeceğim.
Hı hı.
Sen de bu kelimeleri kullanarak bir şarkı söyleyeceksin.
Ha.
Ee, ekran başındaki arkadaşlarımız ve ben de dans edeceğiz. <laughs>
Harika. Hadi başlayalım Puki. Ukulelen ve ben hazırız.
O tamam. O zaman ilk kelime geliyor. Arkadaşlar ben ilk kelimeyi söyleyince siz de zıttını söyleyin, olur mu? O zaman söylüyorum. Yanlış. Doğru. Duyamadım. Doğru. Aa, evet. Bravo. Doğru. Ee, kelimelerin doğru ve yanlış. Şimdi sıra sende Başak.
Hmm. Hmm. Buldum, buldum. Şarkı geliyor. Hım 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 düşünelim. Hım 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 bulalım. Doğru yanlış.
Doğru yanlış.
Yanlış doğru.
Yanlış doğru.
Doğru yanlış.
Doğru yanlış.
Yanlış doğru.
Yanlış doğru.
Ne olabilir ki?
Ne olamaz ki?
Ne olabilir ki?
Aa, bilmem. Ne olamaz ki?
Aa, buldum Puki. Ellerimizi sabunlamak doğru. Kirli ellerle yemek yemek yanlış. Şarkı geliyor.
Oley!
Elleri sabunlamak doğru. Kirli ellerle yemek yanlış. Doğru yanlış.
Doğru yanlış.
Yanlış doğru.
Yanlış doğru.
Doğru yanlış.
Doğru yanlış.
Yanlış doğru.
Yanlış Yanlış doğru. Ha ha. <laughs> Bravo! Ne kadar güzel söyledin Başak. E, o zaman sıradaki kelimemi söylüyorum. E, sıradaki kelimem yaşlı.
Yaşlı.
Evet. E, sıra sizde arkadaşlar. Geç, geç, geç. Efendim? Geç, geç, Aa, bravo! Evet. Genç, genç.
Ama Puki bu çok kolay. Hemen yaparım.
Aa, E, evet evet hazırım.
Hazır mısın? O zaman geliyor şarkı.
Aa, tamam.
Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes çok heyecanlı. Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes oyun oynamalı. Hadi Puki.
Aa, tamam.
Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes çok heyecanlı. Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes oyun oynamalı.
Aha! <laughs> Bravo, bravo Başak. <laughs> Genç yaşlı, genç yaşlı. Herkes Başak'ın şarkılarını çok seviyor. <laughs> E, o zaman hazır mısın Başak?
Hazırım Puki.
E, o zaman ilk kelimem geliyor.
Evet.
E, hazır mısınız arkadaşlar? Söylüyorum. Açık. Kapalı, kapalı. E, duyamadım. Kapalı, kapalı. Oo, evet, bravo. Kapalı.
Ama Puki bu da çok basit. Hemen çalıyorum. Hazır mısın?
Aa, hazırım hazırım, hadi çal.
O zaman geliyor şarkı.
Tamam.
<laughs> Okuldan eve geldim, dedem kapıyı açtı. İçeriye girdim, dedem kapıyı kapadı. Hadi Puki.
Aa, tamam.
Okuldan eve geldim, dedem kapıyı açtı. İçeriye girdim, dedem kapıyı kapadı. Okuldan eve geldim, dedem kapıyı açtı. İçeriye girdim, dedem kapıyı kapadı.
Çok güzel oldu Başak, çok. Ne güzel bir sürü yeni şarkımız oldu beraber söyleyeceğimiz. Ne güzel çaldın. Ben de çok isterdim ukulele çalmak. Keşke bana da öğretsen.
Aa, tabii ki öğretirim Pukicim. Bir daha geldiğimde beraber çalışırız, olur mu?
Aa.
Şimdi benim gidip bütün parklarda genç yaşlı herkesle şarkılarımı paylaşmam lazım. Turneme devam edeceğim. Tamam mı?
Aa.
Görüşürüz Puki. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Aa, güle güle Başak. Bir dahaki gelişini heyecanla bekliyorum. Ukuleleni de tabii ki. Aa.
Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes çok heyecanlı. Genç yaşlı, genç yaşlı, herkes oyun
Aa, hoşça kalın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.